Arkadaşlar merhaba. Şu anda İzmir Konak Meydanı'nda Saat Kulesi'ndeyiz. İz-, İzmir'in temsili bir yeri burası arkadaşlar. Ee, bin dokuz yüz bir yılında Osmanlı Padişahı ikinci Abdülhamit'in tahta çıkışının yirmi beşinci yılının anısına inşa edilmiştir. Ee, mimarı bir yabancıdır. Raymond Pierce adında. Vali Kemal Paşa ol-, oluşturduğu kampanya ile yapım masraflarında bir kısmını İzmir halkı bağışlarıyla karşılamıştır. İzmir'i temsil eden bir, e, anıttır burası arkadaşlar. Arkadaşlar tekrar Konak'tayız şu anda. Bakar mısınız? Konak Camisi'ndeyiz. E, sekizgen planı ve Kütahya işi çinileriyle dikkati çeken, e, bu küçük cami ilk olarak bin yedi yüz kırk sekiz yılında Ayşe Hanım tarafından yaptırılmış. bin yedi yüz kırk sekiz yılında Ayşe Hanım tarafından yaptırılmış. Birinci Dünya Savaşı'nda çok ciddi hasarlar görmüş. E, tadilattan sonra, e, onarımdan sonra bin dokuz yüz altmış dört yılında tekrar ibadete açılmış. Konak Camii, e, yaklaşık iki yüz seksen yıllık bir cami arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere, saygılarımla. Arkadaşlar, e, Çakabey, e, birçoğunuz duymuşsunuzdur. Ünlü bir, e, denizci. on birinci yüzyılda, e, yaşamış. İzmir ve çevresinde, evet Ege bölgesinde, yani İzmir ve çevresinde Türk egemenliğini sağlayan ilk Türk beyi ve denizcisi Çakabey. İlk Türk beyi ve denizcisi Çakabey. Böyle bir anıt yapmışlar. Bu da Çakabey anıtı arkadaşlar.